I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Size e, Vine videolarıyla karşınıza çıktım ve bundan sonra e, tanıtım videoları ve Vine videoları ve değişik videolar gelebilir. Bunu sizlere açıklama gereksinimi duydum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en çok oynadığım oyunda Minecraft'ta nasıl skin değiştirilir, e, crack şey yapmadan, yani anladınız siz, crackli e, oyunlarda, Minecraft oyunlarında nasıl skin değiştirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Kalıcı yani arkadaşlarınızla server'a girince arkadaşınız sizin o önceki skininizi gelebiliyor arkadaşlar. Çok basit bir yöntemi var arkadaşlar ama onun ismiyle girmeniz lazım, yani o karakterin ismiyle girmeniz lazım arkadaşlar. Bunun açıklamasını da size göstereceğim zaten arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey buraya M C e, skin search, yani arama gibi bir şey oluyor. Minecraft skin arama gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar şöyle yüklensin ve onu bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada e, yüzler çıkmaya başlayacak. Arkadaşlar burada browse tuşu var. Browse tuşuna basmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Browse tuşunda bir sürü karakter var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle browse tuşunda bastığımızda bir sürü karakter önümüze çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü bir sürü bir sürü karakter var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi bu var, bu var, bu var. Ama bunları ismiyle girerseniz karakter oluyor. Onun bir farklı içeriğinde bu video çok iyi like gelirse full kalıcı, is, istediğiniz isimle girerseniz bile ee, nasıl e, karakterinizin geleceğini gösteririm arkadaşlar. Bu kolay bir video olsun diye ben de böyle yaptım arkadaşlar. Hem tanıtım amaçlı hem de şey amaçlı. Mesela beğendiğiniz bir içeriği e, şey yapıyorsunuz. Mesela hangisini beğendiniz arkadaşlar? Mesela ıı, kolay bir isimli olan bir şeyi beğenelim. Mesela Rules. Gördüğünüz gibi Rules. Ondan sonra arkadaşlar Minecraft'ımıza gelelim. Ben e, videoyu kapatıyorum ve e, bir daha gireceğim arkadaşlar. Bye bye. Karakteri hangisiydi bir ona bakalım arkadaşlar. Mesela Rules'a gidiyor arkadaşlar. Mesela buradan e, şöyle Rules adıyla girelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rules adıyla girdik ve play'e bastık. Ben burada videoyu kapatıyorum ve bir daha geleceğim arkadaşlar. Ve hemen geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'a giriş yaptık. Ee, Bandicam'de öyle Minecraft'ta ben oyun şeyiyle giriş yapayım diye arkadaşlar. Minecraft'ta girişimizi yaptık. Ondan sonra mesela şuradan bir yere girelim mesela arkadaşlar. Bir yere girelim.
Gördüğünüz gibi. Şimdi eliniz boş yere gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi karakterimiz var. Şöyle de karakterimiz değişmiş oldu arkadaşlar. Bu arada da Minecraft videoları için aşağıda lütfen iki saniye like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için like'lar çok önemli. Gördüğünüz gibi karakterimizi değiştirdik. Ee, bu arada arkadaşlar Minecraft'ın hemen ayarlarını göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi e, görüş mesafesini mutlaka dört chunks yapın. Az kasıyor. Ben öyle e, şey yapıyorum arkadaşlar videolarda. Aa, çok kasmaması için dört chunks yapıyorum. Yani görüş mesafesini kısaltıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi görüş mesafesi böyle oluyor arkadaşlar. Eliniz falan da çok tatlı oluyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, fazla lafı fazla unutmayın. Bu videoda çok fazla yapmayayım. Vine videoları da mutlaka gelecek arkadaşlar. Vine videolarında takip etmek için mutlaka kanalda e, seyir kalmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. O katman kayasına geldik. Tabi düz harita. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.